Bunu gene buraya koyalım.
Evet abi. Bir tahta
Erdem, bu kadar güçlü olmak zorunda mısın?
Beni bir yere atarsan seni var ya.
Atacağım.
Tamam, devam et.
Az sağa doğru İsmail abi.
İndir, indir, indir.
Az sağa doğru kaydır. Sağa doğru kaydır.
Az, az, az. Tamam, indir abi.
Hadi tosunum, hadi aslanım, hadi kaplanım. <laughs>
Gönder. Gönder gelsin baba, gönder.
Gönderiyorum. Geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Bak şimdi. Atıyorum.
At baba. Düzgün at ha.
Geliyor. Şuna bak. Hop. Elinde.
Tamam.
Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Yoruldun mu Seyfullah?
Çok. Fark etmez ya.
Gece gece gelirsin.
Geliriz.
Geliriz abi, geze geze. Berat'cığım. Hani Seyfullah geliyor, yanlaya yanlaya geliyor. Bak şimdi yanlayacak, bak şimdi bak. <laughs> Nerede? Konuş konuş.
Kime atayım?
Yani YouTube'a koyacağım. Konuşabilirsin, rahat ol.
YouTube'a mı?
Evet. Nalbur günlükleri yapacağım.
Evet, güzel.
Bunlar kaç para bu hızlı yapıştırıcılar?
Bunlar kaça aldın en son?
Ya markası farklı da bizde 70 lira.
Bizdeki 25 lira indirim.
25 lira. Şu Akfix'in.
Bunlar köpük tabancası. Ha, bunlar şey.
Bu.
Bunlar 30 liraydı ama yok, Şey yok.
Sprey işte, 30. Bana da mı 30?
Ha, sana 20.
Bana 20. Bana bedava. Berat'ın çalışma alanına geldik şu an. Berat tek başına 3 tane kaldırabiliyormuşsun diye duydum, doğru mu?
Ne 3, 10 tane.
Gel bakayım taşı bir tane. Çimento yol. Hadi. Tamam.
Amelilik bitti Emirhan Bey.
Patronluk mu başladı? Ne başladı?
Evet.
Membran al.
Ben dedim amelilik bitti diyor.
Amelik bitti. Artık patronluk zamanı. Pislik.
Olmasın kırmızı tamam.
Bitti bu. Seyfo. Bunun adı ne? OSB.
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 Kaç tane?
Kaç tane? Kaç?
15.
15 tane mi?
Gider mi sıcakta?
Arkadaşlar video burada kapanıyor. Ben bunları taşıyamam.
Sıcakta gider mi?
Hadi yürü. Hadi. Yürü lan. Yürü lan.
Ray ray ray.
Emirhan nasıl?
Oh.